İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir arkadaşlarım. Şimdi sizlere genel bir fal bakacağım. Herkes içinden dileklerini tutsun. Sizler için niyetlendim ve kapattım. Bütün verdiğiniz destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni gelen arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Destek verdikleri için sağ olun, var olun. Bugün arkadaşlarım ayın 27'si ve Cuma günü. Herkesin cuması mübarek olsun. İnşallah kalbinizden, gönlünüzden geçen şeyler tez zamanda kavuşursunuz inşallah. Destekleriniz için ayrı ayrı hepinize çok teşekkür ediyorum, tavsiyeleriniz için. Sizler sayesinde arkadaşlarım bu kanalımız büyüyor. Hepinize çok minnettarım. Açıklamada arkadaşlarım numaram var. Özel ve kişisel danışmanlıklar için beni arayabilirsiniz. Bakalım niyetinizde kimler neler geçirdi aklından. Genel olduğunu da unutmayalım. Bu falların erkek, bayan, evli, bekar ayrımı yapmıyorum arkadaşlar. Neyi gördüysem söylüyorum. Direkt aşk falı da değil ayrıca, bunu da söyleyeyim. Çünkü direkt böyle aşk falı diye algılıyorsunuz. Şimdi bir başlık olarak örnek veriyorum. İşte seni düşünüyor, 2 dakikası bile seni düşünmeden geçiyor diye atıyorsam bir bölümünü içinde geçen bir parçayı atmışımdır mutlaka. Ama hepsini genel anlamda hayatta güncel yaşadığımız şeyleri de söylüyorum. Hiçbir zaman bir aşk falı olarak düşünmeyin benim fallarımı. Hepsi genel fallar. Yaşadığımız, hep beraber yaşadığımız güncel şeyler ama çoğunlukla da gönül ilişkileri de tabii ki var. Şöyle bir fincanınızı size de göstereyim. Arkasını dönmüş kaçarcasına giden bir bayan var arkadaşlarım. Hayatınızdan bu kadın çıkıp gidiyor. Bu kadın çıktıktan sonra şöyle bir hayatınızdan çıktıktan sonra büyük bir nefes alacaksınız. Büyük bir soluk alacaksınız arkadaşlarım. Uzun zamandır bu kadının gitmesini beklemişsiniz zaten. Yani ama elinizden geleni de yapmışsınız. O bayanı evden kaçırmak için eve gelmemeler, telefonu açmamalar veya üstüne düşmemeler, sevgi göstermemeler. En sonunda bakın kaçarcasına bu bayan çıkmış gitmiş hanenizden. Bir daha da bu kişi geri dönmeyecek. Çünkü zaten huzursuz ve mutsuz bir yerde duran bir kişi değilmiş. Ama şansınızı bir kere deneyeceksiniz. O da bir alışkanlıktan dolayı, sevdiğinizden dolayı değil. Bakın arkasından bir kere bir erkek gidecek ama red cevabı alınca bitecek bu iş. Y harfi arkadaşlarım isminde, soy isminde Y harfi olan bir kişi sizi aşırı düşünmeye başlamış. Durup durup hep aklından sizi geçiriyor arkadaşlarım bu kişi.
Bakın bir kişiyle burada sarmaş dolaş oluyorsunuz arkadaşlarım. Yani bir özlem giderme olayınız var. Çok da özlemiş bir erkek var ayrıca burada. Yani yüzü yuvarlak, ince dudaklı, sivri burunlu. Gözlerinin altı da beyaz, ince kaşlı, var yok gibi kaşları. Saçları da alın tarafı açık arkadaşlarım bu kişinin. Çok özlemiş bu kişi sizi. Bu kimin sevgilisi ya da eşi? Siz düşünün. Alnında bir iki böyle izler var, kırışık izleri. Önemli bir konuşmanız var arkadaşlarım. Bakın hemen karşı karşıya yol ağzında gibi, kapı ağzında gibi, hani böyle ayaküstü. Ayaküstü böyle bir konuşmanız olacak bir kişiyle, yüreğinize birazcık su serpilecek, en azından gördüm diye. İsminde de bu erkeğin M harfi var, isminde, soy isminde. Telefonu açacak, ağzına geleni söyleyecek bir bayan var. 40'lı 50'li yaşlarda bir bayan. Bize birazcık moraliniz bozulacak, enerjiniz düşecek. Sonradan da böyle toparlamaya çalışacaksınız ama bu bir kayınvalide gibi, anneniz gibi duyduğu şeye şok olacak. Bu kadın ondan sonra sizi arayacak. Bir görüşmeniz olacak bu kişiyle. Tam evlendirdim derken arkadaşlarım, kurtuldum artık rahata ereceğim derken bir tanesi evladınızın boşanıp anne evine baba evine dönmüş bir erkek. Tam rahata erdim diye düşündünüz artık ben kimsenin çocuğuna bakmam, torun bakmam, artık birazcık kendi hayatımı yaşayayım dediniz. Ama işte orada hayatın çilesinin bitmediğini anladınız arkadaşlarım. Bir yerden bir ay, iki ay, bir sene iyiyseniz ikinci sene problemler yine başlıyor. Ya maddi ya manevi. O yüzden dolayı oğlunuz gelecek. Oğlunuzla bir süre yaşayacaksınız. 3 tane işi size bağlayacak bir erkek var. Aslında çevresi çok geniş bir kişi. Bu fırsatları bir başkasına götürmek istemiyor. Sizin iyiliğinizi düşündüğü için arkadaşlarım bu erkek 3 tane işi size bağlayacak. Yani yaptığınız iş ticaret işi. Bu 3 işi sizin para kazanmanızı isteyecek bu kişi. Bir kişinin size uğur getirdiğine inanmışsınız arkadaşlarım. M, U harfi var. Bu erkeğin isminin içinde çok kısmetli bir kişi arkadaşlarım bu kişi. Bu kişi her ne zaman sizle böyle bir bağlantıya girse kısmetleriniz taşıyor gibi bir şey. Yani işinizin arkası devam ediyor. Kimi insanda böyle bir şey vardır. Kısmetlilik gibi. Dört ayak üstüne düşerler. O yüzden dolayı da Kısmetli bir kişi arkadaşlarım bu kişi. En çok sevineceğiniz olay da bir erkek tarafından paranızın gelmesi olacak. Söz verdiği parayı size verecek Ekim ayının ortalarında. Ama bu bir ev parası kadar bir para. Bu kişiden alacağınızı alacaksınız ya da eşiniz söz verdi. Siz bir şeylerinizi sattınız, eşinizin borçlarınızı ödediniz. Bunu yerine getirecek ya da sözünü yerine getirecek bir erkek var evle alakalı. Kariyerini yukarı doğru çekecek bir kişi var arkadaşlarım. Kariyerini artık böyle canına tak etmiş. Ezilip büzülmek veya bir insanlara yok demek, bir misafir geldiği zaman götürememek, bir yerlere bir şeyler yedirememek, bir yerde kısıntılı davranmak artık bir yerde canınıza tak etmiş. Yukarı doğru çekeceksiniz kariyerinizi. Ondan sonra bir paranızda da yükselme olacak. Birazcık daha rahatlama olacak. Ardı ardına böyle bir 5 yılın içinde, 5-6 yılın içinde arkadaşlar 3 tane evladınız olmuş. Arka arkaya, arka arkaya. Çok zorlanıyorsunuz şu an aşırı. Yani bir destekçiniz de şu an yok. Bazen bir hafta var yanınızda bir kişi, bazen hiç yok. Ama çok psikolojik olarak çok etkileniyorsunuz. Çok yoruluyorsunuz. Beyniniz çok yorgun. Oturduğu yerden kalkamayan yönetici bir bayan var. Burada arkadaşlarım bu bayan bacaklarından rahatsız. Hep oturduğu yerden böyle kıpırdayamıyor. Sanki oturabiliyor sadece. Ayağa kalkan bir bayan değil. Ama oturduğu yerden yönetiyor arkadaşlarım. Çünkü bu kişinin gelirleri var. Kendine özgüveni çok fazla. Yani konuştuğu dinlenilir bir kişi. O yüzden de parasal konuda da parasını kullanıyor. Yani dediğini yaptıran, yani ben bunları karşılıyorum ama siz de artık yapın, bazı şeyleri yapın gibilerinden sözünü geçittiren bir kişi. Bir tane kocaman bir yarasa. Yarasa çıkmış arkadaşlarım. Hanenizin böyle etrafında dolanıyor. Bir bayanın hanesinin üstünde. K harfi çıkmış arkadaşlarım. K harfi 3 aya kadar, böyle 3-4 aya kadar yılbaşına doğru bir nişan yüzüğü takacak. İsminde K harfi var. Bu bir erkek. Gençten bir erkek. İsminde, soy isminde K harfi var. Bir yüzük takacak arkadaşlarım bu kişi.
Popüler bir kişiyle bir evlilik yapacaksınız. Etrafı, çevresi, her yeri kalabalık bir kişi. Bu kişiyle bir evlilik yapacaksınız ama katlanmak çok zor olacak. Çünkü etrafı kalabalık ve size fazla zaman ayıramayacak bir kişi var. Parasal konuda güçlü ama çevresi çok geniş, telefonları durmayan, yani bir saat sohbet edemeyeceğiniz ve size çoğu zaman ilgisizmiş gibi gelecek karşınızda bir kişi var. Bundan da yakından ayrıca bir kişi var arkadaşlarım. Yani ilgisiz, sevgisiz diye düşünüyorsunuz ama bu kişi birazcık işine çok bağlı olan bir kişi. İşinden dolayı maddiyatı ön plana almış bir kişi. O yüzden dolayı ilk önce maddiyat nasıl olsa eş olur gibilerinden düşünen bir kişi. Maddiyatım düzgün olsun, o gerisi yalan gibilerinden. Z harfi, böyle Z harfinin yanında isminde, soy isminde Z harfi olan bir kişinin yanında bir ufak bir yılan olmuş arkadaşlarım. Kötü niyetliyken size karşı iyi niyetliye dönmüş. Aslında bu kişi böyle sivri dilli bir kişiymiş ama sonradan iyi niyete dönmüş. Her defasında geri çevirdiğiniz bir kişi var. Bıkmadan usanmadan gelip gidiyor arkadaşlarım. Acaba bir şeyler menfaatim olabilir mi diye. Başörtülü böyle altı böyle çok şık giyinmeyen pijama gibi bir şeyler var altında. Şık giyinmeyen bir bayan. Ama maddi durumları da çok çok iyi bir kişi ama sizden de menfaati için geliyor gene. Maddi durumu mal mülk iyi ama gelir az ama başkalarından yararlanan bir kişi. Bakın bildiğiniz bir gelin tacı çıktı arkadaşlarım. Hanenizden ya da çevrenizden bir kişi evleniyor arkadaşlarım. Bir kişi evlendikten sonra herkes huzura kavuşacak. Burada dans ettiğiniz bir kişi var. Bakın. Bir erkek, bir bayan. Burada bir düğün ya da bir özel bir gecede dans edeceksiniz. İçinizi kemiren çok şey var ama anlatamıyorsunuz bazı şeyleri. Eteğindeki böyle taşları döküp size geri dönme planı yapan bir bayan var. Çok inatlaşmış bu kişi size zamanında ama inadını kıracak arkadaşlarım. Eteğindeki taşları döküyor ve sizle tekrardan bir iletişime geçecek.
Arkanızda bir erkeği koşturtuyorsunuz ama bu kişiyi unutmaya hiç niyeti yok size. Yani bakın burada resmen peşinizde koşar bir vaziyette çıkmış. İki tane bakın gözleri birazcık hafif dışına doğru bazı gözler vardır. Hani kimisi böyle ince göz. Yani çıkkın değildir. Beyaz yerleri ve göz bebekleri dışına doğru çıkkın değildir. Bu kişinin göz kapakları açık ve dışarı doğru gözleri hani çıkkın gibi duran bir erkek var karşınızda. Bu kişiyle özel bir konu konuşacaksınız. İyi niyetli bir kişi ama içinize de böyle bir tedirginlik olacak. Apar topar böyle nasıl kurtulduğunuzu bilememişsiniz. Bir yeri devretmişsiniz ama tam zamanında devretmişsiniz. Katlanma gücünüz, dayanma gücünüz bittiği için tam zamanında devretmişsiniz arkadaşlarım burayı. O parayla da en azından bir değerlendirme, bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz şu an elinizdeki parayla. Bir hesap sormaya giden bir erkek, bir erkeğe hesap sormaya giden bir erkek var. Yani duyduklarım gerçek mi? Seninle bir bağlantısı var mı? Yani bunu gerçekleri araştırmaya girmiş bir erkek var. Yani sizle alakalı çok kafasında soru işareti olan bir erkek var. Birkaç yere soracak, öğrenmek istediklerini öğrenecek. Artı bir de ileriki zamanlarda görüşmeleri çıkarttıracak bir kişi var. Ama bundan bir çekintiniz yok. İkinci bir şıkkınız var çünkü siz ikinci bir hattı kullanıyorsunuz. Yarın bir gün başıma bir iş gelirse hani gibilerinden bunun planını yapmışsınız zaten. İkinci bir telefonunuz var. Hiç hanenin içinde istemediğiniz bir kişi var. Yüzüne bile bakmak istemiyorsunuz. Böyle onu iktirir vaziyette çıkmışsınız bir bayan olarak. Paranız çok fazla birinizin ama zamanınız yok. Kendinize ayıracağınız bir saatiniz yok. Çok şey yaptıracaksınız kendinizle ilgili. Çok şeyler alacaksınız. Hayalleriniz çok farklı ama zamandan yakınıyorsunuz.
Bir kişinin elinden bir vekalet alacaksınız. Yaşlı bir erkeğin elinden. Yani alacaksınız, zorla değil yani. Bu kişi size verecek. Benim bütün işlerim bundan sonra sen halledeceksin. Sorumlusu sensin. Hani kalkıp gitme olayı yok arkadaşlarım bu kişinin. Alım, satım, para çekme, para götürme, yani bütün böyle işlerinizi halledeceğiniz bir erkek size vekalet verecek arkadaşlarım. Size zaten sonsuz güveni var. O kişiye de siz bakıyorsunuz. O yüzden dolayı benim malım, mülküm, param senin diyen bir erkek var. 65-70 yaşlarında bir erkek. Terazi erkeği çıkmış arkadaşlarım burada. İnce dudaklı, az kaşlı, iri burunlu. Terazi bir erkeği nasıl bir gözünüzde böyle gözü yolda özlemle bakan bir erkek var bir bayana. Zayıf 45-50 kilo bir bayan. Başörtülü bir bayan çıkmış. Çok sevmişler birbirlerini arkadaşlarım bunlar. Aşırı bir EK var bu erkeğin isminin içinde. Bu bayanı görünce gözlerinin içi parlıyor arkadaşlarım. Ama bir aileler bir engel çıkartıyor. Kız tarafı maddiyatla alakalı ve işle alakalı sorunlar. Yani birazcık işiniz garanti olmayabilir bir erkek olarak. İşi ön plana koyacaklar arkadaşlarım. Yani bu iş olmaz. Senin geçindirecek bir paran yok, işin yok, evin yok. Yani biz sana kız veremeyiz gibilerinden bir kapı yüzünüze kapanabilir. Bir paranızın sizin hanenize gelmesini hazmedemeyecek çok kişi var. Rüyanızda da şu bir hafta içinde zaten iki tane köpek görmüşsünüz. Size saldırırken iki tane köpek çıkmış. Normal yaşantınızda olan şeyler değil bu. Rüyanızda gördüğünüz ikinci defa görmüşsünüz. İki tane arkadaşlarım köpek saldırışına uğramışsınız. Dikkatli olmanız gereken bir şeyler var. Yani çekemeyenler, özenenleriniz var. Çok çabuk hayallerini gerçekleştirmiş bir erkek var ama bunun bunalımını da yaşıyor arkadaşlarım. Çok borçlandığı için. Çok borçlanmış, hayallerini bir an önce gerçekleştireyim diye ama çok kendini böyle bir borca soktuğu için sıkıntıda. Yapmasa sıkıntı, borca girse yine sıkıntı. Rahat dünyası yok galiba. Bana öyle gibi geliyor artık biraz. Bir erkek sizden bir destek bekleyecek, bir yardım bekleyecek, birazcık canınızı sıkacak. Beklemediğiniz bir kişiden bunu duyacaksınız. Bakın bu 40'lı 50'li yaşlarda bir erkek.
Siz hayatınızı yaşadıkça, gezdikçe böyle başkaları içten içe, içten içe kendini yiyip bitiriyor. Onlar yiyor, içiyor, geziyor, eğlencesine bakıyor. Biz burada hani sefalet içindeyiz, parasızlıktan kıvranıyoruz diye geçiren başka bir aile var içinden arkadaşlarım. Sadece baskılardan evlenecek bir bayan var aranızda ya da kızınız var. Öyle söyleyeyim. Ya bir bayan var ya da kızınız, yeğeniniz var. Bu baskılardan çok böyle bıktığı için arkadaşlarım kim olursa olsun ilk karşıma çıkan bir kişiyle evlenip haneden uçup gideceğim diye kafasına yer etmiş. Kendinin ezildiğini düşünen, kendine maddiyat verilmediğini düşünen, çünkü kendi de bir çalışmadığı için, çalışmaya da izin verilmediği için aile tarafından ben bu aileden çıktığım zaman, haneden çıktığım zaman mutlu olacağım diye düşünüyor. Ama bu böyle bir kişi ilk evliliğinde mutlu olamayacak ama ikincide yüzü gülecek. İlk evliliği kısa sürebilir. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmak isteyen arkadaşlarım abone olsun. Bildirimlerinizi de tüm yaparsanız benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlarım.